Kayıp Sicil, Erdoğan'ın Çalınan Dosyası, Soner Yalçın, Kırmızı Kedi. Tarih 27 Aralık 2012. 2 yıl sonra evimde uyandım sabaha. Kütüphaneye girdim, polisler darmadağın etmişti. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ile ilgili yazmış olduğum kitapları bir araya getiriyordum. Kitaplar tamamdı ama ayrıca bir defter ile bir dosya olacaktı. Aradım, aradım yok, bulamadım. İyi biliyorum, dosyanın üzerine Erdoğan'ın sicili yazmıştım. Bulmalıydım. Benim için çok önemliydi. Bunca yılın emeği vardı. Gözüm gibi koruyordum. Evin her yerine baktım, bulamadım. Dosya ve defter kayıptı. Sonra anladım. Dosyayı ve o defteri evden biri, birileri çaldı. Peki hırsız kimdi? Niye çalmıştı? Bilgileri, belgeleri ileride Erdoğan'a karşı kullanmak için alıp götürdüler dosyayı. 17 Aralık operasyonu başlayınca bekledim. Bakalım bizim dosya ve defterden de bilgiler ortaya serilecek mi diye. Cemaat, paralel yapı o bilgileri Cumhurbaşkanlığı seçiminde mi kullanacaktı? Çıkmasını hiç bekleme, otur yaz dedim. Kayıp Sicil, Erdoğan'ın Çalınan Dosyası kitabı böyle ortaya çıktı.